Kuraklık en çok tarım sektörünü etkiledi. Bu nedenle verimlilik düştü ve çiftçi yeni arayışlara başladı. Damla sulama yöntemini keşfeden çiftçi kuraklığı sorun olmaktan çıkardı. Çünkü bu yöntemle çok az oranda su kullanarak normalden iki kat daha fazla verim elde ediliyor.
Tarım, dünyanın son dönemde odaklandığı en önemli sektörlerden biri. Kuraklık, susuzluk derken tarım yapılabilen arazi azalıyor. Bu durumdan Türkiye'de nasibini alıyor. Ve çiftçi tarlasını sulayabileceği oranda su bulamıyor. İşte bu noktada damla sulama yöntemi kendini gösteriyor. Damla sulamanın avantajlarını gören çiftçiler de bu yönteme geçmeye başlıyor.
Damlama sulama sisteminde bir boru hattı boyunca bitkinin kök bölgesine verilen su toprağın sürekli nemli kalmasını sağlıyor. Böylece bitki strese girmiyor, bunun sonucu olarak da verimlilik daha da artıyor.
Bu yöntemde bitkinin istediği su, istediği zaman ve sıklıkta veriliyor. Böylece açık sulama sisteminde kullanılandan çok daha az suyla yüksek verim elde ediliyor.
Damla sulamada bir dekar alanı beş ton suyla suluyorsak, salma sulamada bir dekar alanı en az elli altmış ton suyla sulamamız gerekiyor.
Bu sulama yöntemiyle en verimsiz toprakta dahi tarım yapılabiliyor. Damla sulamada gübre ve ilaç suyla birlikte veriliyor. Bu da gübre ve ilaçtan yarı yarıya tasarruf sağlıyor. Su sadece bitkinin ihtiyacı olan bölgeye verildiği için erozyon ve toprak kaybı da önleniyor. Ayrıca bu sulama yönteminin işçilik maliyeti diğer sulama yöntemlerine göre çok daha düşük.